Hoş geldin Simay.
Hoş bulduk Kemal Bey.
Bir saniye. Evet. Niye? Tamam, haklısın. Tamam. Ben konuşacağım Simay'la. Tamam, tamam, hadi görüşürüz.
<chuckles> Birisini aradın mı?
Elbisenle konuştum.
<laughs>
Gerçekten.
Evet.
<chuckles> Ben de bakıyorum üstüme.
Ağlıyor. Ağladı bana.
Kötü mü?
Bu kadar güzel bir elbiseyim, neden beni bu ayakkabı ve çantayla kombin etti dedi.
Çünkü gece yemeğe gidiyorum. Yani ve, e, elbisenin boyu benim bacak boyuma göre daha uzun olduğu için o yüzden topukluyla kullandım.
Ee? Kalın topuk olan mı?
Kalın topuk. Ve o aç ayakkabıyı bir görelim. Bak. Gözlerim kanadı.
Abiye.
Bugün de kanattın. Bugün de sen kanattın. Elbisen bu sezonun en moda elbiselerinden yetmişler. Her bütün markalarda var neredeyse.
Evet.
Evet, rengi, deseni çok güzel, tenine çok yakışmış. Fakat o çanta ve o ayakkabı ve o kaşlar. Ah o kaşlar.
Silmesek.
O kaşla gidiyor artık.
Bütün her şey çünkü bütün ş- yarışmacılar.
Tut bakalım bunu. Bir de simsiyah, kuzguni siyah.
<chuckles> Sümüklü böcek gibi diyor.
Uğraşma.
Çok uzun yapmasak.
Ona sen karışmasan. Bir yüzünün de bir pro- proporsiyonu var, biliyor musun Simay?
Evet.
Böyle bir şey istiyorum yarın.
Heh.
Ay güzel oldu.
E tabii.
Ya, ya ciddi
<chuckles> Güzel oldu.
Evet.
olamazsın.
Yüzün devamı oldu. Değil mi?
Evet.
Değil mi? Olması gereken bu.
Güzel oldu.
Sen o kuzguni siyah,
Hiç denemedim çünkü. Hep korktum, hep bu kaşı kullandığım için.
bu kadar siyah boyama bir daha. Daha açık boya, koyu kahve falan.